Merhaba sevgili arkadaşlarım, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün salepli, yumuşacık, pamuk gibi kek tarifim var sizler için. Gördüğünüz gibi harika oldu. Yumuşacık, puf puf da kabardı. Size garanti kek tarifini veriyorum. Kalıp kullanmadan tepside gayet rahat bir tarif olacak. üç adet yumurtayı uygun bir kaba alıyorum. Şöyle bir çırptıktan sonra bir klasik su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve toz şekerler biraz eriyinceye kadar hafif köpük köpük olana dek iki üç dakika kadar böyle çırptım. Daha sonra bir klasik su bardağı sütü ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Bir pakette salep kullanacağız. Toz salep. Onun içinde de şeker oranını göz önüne bulundurarak bu kadar şeker yeterli oluyor. Şimdi bir klasik su bardağı sıvı yağını da ilave ettim. Güzelce çırpıyorum. Daha sonra bir bardak unu ilave ediyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı onun üzerine ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra hamurla buluşturuyorum. Sonra bir bardak kadar daha un ilave ettim. Toplamda iki klasik su bardağı un ilave etmiş oldum ve kek hamurumuz hazır. Gayet sıvı bir hamur olması gerekiyor. Şimdi çeyrek çay bardağı uygun orta boy borcam kullandım ben. Uygun bir tepsiye çeyrek çay bardağı sıvı yağını boşaltıyorum ve her tarafına eşit bir şekilde sıvı yağı gezdiriyorum. Bu dakikadan sonra hamurumun içine bir paket salep ekliyorum. Bir çay kaşığı dolusu da tarçın ekliyorum. Eğer sevmiyorsanız siz tarçını ilave etmeyebilirsiniz.
Yağlamış olduğum borcama kek hamurumun tamamını alıyorum. Üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar pekmezi ilave ettim ve kürdanla şekil vereceğim. Dilerseniz pekmezi sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama gayet güzel lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, pamuk gibi bir kek gerçekten, hem kolay, pratik. yirmi beş dakika kadar bir sürede de pişiyor. Yapması da pişirmesi de gayet kolay. Bu şekilde kürdanla şekil veriyorum ve önceden ısıtılmış yüz elli derecede fırında yarım saat kadar pişirdim ben. Tabi herkesin fırınına göre değişiklik gösterebilir. Benim kendi fırınımda ben yüz yetmiş yüz seksen ile yapıyorum ama anneminkisi daha çabuk kızdırdığı için hemen, e, o yüz elli derecede keklerini özellikle yüz elli derecede yapıyor. E, kekin poğaça ve açma gibi değil de, e, çok harlı ateşte ısıya maruz bırakmadan içini çeke çeke güzel güzel yavaş yavaş pişmesi çok önemli. Onun için yüz elli derecede yaptık. Ve kekimiz servise hazır. Gayet güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Salepli kek gerçekten çok lezzetli. Bir demlik de çay yanına harika olur gerçekten. Sevgili arkadaşlarım, beğendiyseniz eğer tarifimi bana destek olmak amaçlı, tabii sizin destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve kanalımın büyümesi için kanalıma abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde aktifleştirirseniz tüm yeni birbirinden güzel tariflerim size bildirim olarak gelecektir. Haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Hepinize tek tek gönülden teşekkür ediyorum. Sayenizde bu zamana kadar gelebildim. İnşallah bundan sonra da bekliyorum desteklerinizi. Hoşça kalın.